Ey Rabbimiz, sen bizi hiç hesapta yokken sevdin de var eyledin. Gözümüz yoktu ki körlüğümüzü görelim de senden ışık isteyelim. Ey Rabbimiz, karanlığın bile karanlıkta kaldığı kuyularda sen gördün bizi ve görünür eyledin, görür eyledin. Söz yoktu ki bir şey ifade edelim de sana derdimizi anlatalım ey Rabbimiz. Ey Rabbimiz, sen bizi sessizken, dilsizken de anladın, duamıza karşılık verdin. Yüzümüz yoktu ki bir yöne yönelelim de senden yüz isteyelim. Ama ey Rabbimiz,